Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan daha merhaba. Bugün sizlerle birlikte yaptığım slime oyun hamurundan halam da bana yardım etti, çiçek yaptık. Arkadaşlar demek ki oluyormuş, siz hiç çiçek yaptınız mı? Lütfen yorumlara cevap bekliyorum arkadaşlar. Ve geri kalanı da burada. Açılıyor. Elbette ki yırtılacak arkadaşlar yani. Açılıyor güzel. Gördüğünüz gibi. Ben benim tam biraz slime'ım var arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ve çiçeğimiz yonca. Yani. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer slime'ımızı işte burada kaptaki labne slime. <laughs> Labne kabına koyduk. Buna labne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video. Biraz, biraz, biraz bir, size bunun yapılışını da göstereceğim arkadaşlar. Gelecek yarın. Bu videoları belki bugün de yüklemeyebilirim. Ama bence bugün en iyisi yükleyeyim. Arkadaşlar şöyle bana abone olanlar abone olanlara çok teşekkür ediyorum buradan. Bana hep destek verdiniz. Yani orada kim e, kim olduklarını size söylemek istemiyorum. Beni şu an izliyorsanız. İzleyen var mıdır gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine slime'ımız. Ben halamda kalıyorum. Ve size bir şey, e, slime ile ilgili bir püf noktası vereceğim. Slime'ın ana maddesi boraks ve e, diğer şeffaf slime'ım, slime'ımızı boraks olmadan sıvı deterjanla yaptık. Oluyor. Aynı boraksla yapılmış gibi. Ama bu boraksla yapılmış. Gördüğünüz gibi ah bunu böyle evet arkadaşlar. Ve çiçek. Ve bir bunun kabı bu. Aslında arkadaşlar hamur değil tabii ki de. Ee, halam o kabı verdi bana. Burada da malzemeler. <laughs> Ama Şu poşetteki olan boraks, şu iç gıda boyası, ay gıda boyası diyorum, şey akrilik kumaş boya. Ve burada da beyaz tutkalımız. Bu beyaz tutkalla yapılmış ama o e, şey tutkalla, şeffaf tutkalla yapılmış bir slime. Arkadaşlar, şu an kameraya tuttuğum için çok rahat oynayamıyorum. Ama size böyle gösterebiliyorum en azından. Çiçeğimiz muhteşem olmuş. Bakar mısınız şu çiçeği? Bakın şuradan. Bu, buradan da bir şey ısırsın. <laughs> Dur dur. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aa, bu, bu parçalama falan bir hamur. Ama şöyle toplanabiliyor tabii ki de. Ve bu kaba sığıyor. Şu çiçekle birlikte. Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar biraz hasta oldum galiba. Bilmiyorum. <clears throat> Sabahtan beri hapşırıp hapşırıp duruyorum. Gördüğünüz gibi. Bu aslında bir e, bu rengi nasıl yaptım diyenler için size cevabını veriyorum. Durun arkadaşlar. Bu boyayla yaptım. <clears throat> Az kattık. Galiba çok kattık ve bu, bu renk. Hiç bu renk o renkte aynı mı arkadaşlar, bakar mısınız? Mavi. Böyle açık mavi değil de su yeşili oldu bu. Nedense. Nasıl? Hmm, biz ama koyu yeşille yaptık. Boyası koyu yeşil. Bakın. Yüzüne bastırdım. Wink, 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 wink. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çiçeği de bastırıyor mu? Bastırdım. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil de yaptık. Koyu yeşil. Ve pembemiz var. Ve mor. Ah. Mor. Ama lila bir lila rengi nasılsa. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye. Bye bye.